Bugün sizlerle Instagram'da ve YouTube'da sıklıkla gördüğüm, hatta çok sevdiğim influencerların da yaptığı bir ekler pastanın bizim kanalımıza uygun versiyonunu yapacağım. Bu aralar dediğim gibi böyle Instagram'a, YouTube'a çok düştüm. Ekstra tarif bakıyorum. Bunu da sıklıkla görünce bizim kanalda da bir tane olması gerektiğini düşündüm. Hızlıca başlıyorum. Daha önceden kanalda yaptığımız bir profiterol tarifimiz vardı. Dondurmalı. Onu yukarıya bırakacağım ya da aşağıya e, info bölümüne bırakacağım. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Aynı hamuru kullanıyoruz ama bu sefer farklı bir şekilde yapacağız. Çok çok pratik bir tarif. Suyumuz var. Aşağıya malzeme listesini bırakacağım. Hem gramaj olarak bırakacağım hem de bardağa çevirip bırakmaya çalışacağım. Şimdi suyumu ve tereyağımı tenceremin içine alacağım. Onu eriteceğim. Sonra da hamuruma devam edeceğim. İçine çok az tuz ekleyeceğim. Tereyağımı yavaşça eritiyorum. Amacım fokurdatmak değil, sadece yağımla suyumu bir araya getirmek. İstediğimiz tamamen şu. Daha fazla böyle kaynatmaya gerek yok. Şimdi bunu tezgahıma geri alıyorum. Şimdi yağım ve suyum bir araya geldi. İçine unumu ilave edeceğim. İçime unumu ilave ediyorum. Şöyle hızlıca karıştıracağım. Şimdi hamurumu bir araya getirdim. Şöyle löp bir hamurum var. Böyle iyice bir araya geldi. Bunu hafif böyle karıştırarak ılıtacağım şimdi. Şimdi profiterolün hamur kısmını tamamlamaya geldi. Yumurta kullanacağız. iki ya da üç yumurta kullanacağız. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişiyor. Eğer ufak yumurtalar kullanıyorsanız üç tane kullanmanız yeterli ama benimkiler biraz büyük. O yüzden kıvamına bakarak karar vereceğim. Size de göstereceğim. Önce bir tanesini koyup hızlıca çırparak içine ekliyorum. İlk başta böyle bir dağılıyormuş gibi hissettirebilir size. Ama hiç merak etmeyin. Toparlıyor. Dediğim gibi iki yumurta yeterli olacak. Bir tanesini ayırıyorum. Şimdi kıvamı şöyle gördüğünüz gibi hazır. Hafif böyle kadifemsi akan ama böyle kaşığa da tutunan bir dokusu var. Bunu şimdi bir sıkma torbasına koyacağım. Sonra dolaba koyacağım soğuması için. O sırada da biz pastacı kremamızı yapacağız. Şöyle. Şimdi içindeki havayı çıkartıyorum. Şöyle içinde hava deliği görüyorsanız hafif bastırarak yukarı ittirebilirsiniz. Bunu bu şekilde dolaba kaldıracağım. O soğurken de biz pastacı kremamızı ve ganajımızı yapacağız. Şimdi pastacı kreması için süt, krema, yumurta, bir yumurta sarısı ve bir yumurtayı bütün yumurtayı, <laughs> bir yumurta sarısı ve bir yumurtayı bütün kullanacağız. Ve nişastamızı böyle hafifçe bir sütle açıp içine ekleyeceğiz. Ve bunu böyle yavaş yavaş kısık ateşte karıştırarak koyu bir kıvama getireceğiz. Daha sonrasında da içine tereyağını vuracağız. Hem böyle parlaklık hem de biraz lezzet katacağız. Şimdi nişastanın içine biraz süt ekleyeceğim. Hafif açmak istiyorum.
Bunu kabıma koyuyorum. İçine kalan sütümü, kremayı, şekeri ve yumurtaları ekleyeceğim. Şimdi önce bunların hepsini ateşe koymadan bir araya getireceğim. İçine çok az da vanilya özütü koyacağım. Varsa tane vanilya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kapak kadar. Şimdi bunu ocağa alıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Şimdi istediğimiz böyle yoğun kıvama geldi. Biraz daha normalden koyu yaptım. Çünkü içine tereyağı da ekleyeceğim. O zaman açılacak. Şimdi kenara alacağım. Hafif ılınacak. Sonra da tereyağını ekleyeceğim. Şimdi tereyağını da ekledim. Güzelce şöyle bir karıştıracağım. Bir araya getireceğim. Yine başta böyle bir ayrılıyormuş gibi hissettirebilir ama sonradan kendine geliyor. Tereyağını da güzelce pastacı kremama yediriyorum. Şimdi pastacı kremam da hazır. Bunu bir kabın içine alacağım. Şimdi pastacı kremamı böyle hafif yayvan bir kaba alıyorum ki daha çabuk ılınsın ve soğusun. Şöyle yayacağım. Şimdi üzerine streç film saracağım ama streç filmi tam olarak üstüne değdirmek istiyorum ki kabuk yapmasın. Çünkü bu tip böyle soslar, kremalar, pastacı kremaları havayla temas ettiğinde üstünde bir kabuk oluşturuyor ve o da böyle daha sonra karıştırdığınızda üzerine, içinde böyle pütürler oluşturuyor. Onu istemiyoruz. O yüzden şöyle değecek şekilde kapatıyorum. Şimdi biraz ılındıktan sonra dolaba kaldıracağım. O da beraberinde soğuyacak. Biz de o sırada ganaşımızı yapacağız. Ganaş için sütlü çikolata kullanıyorum. İstiyorsanız bitter de kullanabilirsiniz. Bitterle sütlüyü karıştırarak daha ara kıvamda bir çikolata da elde, ganaş elde edebilirsiniz. Şimdi çikolatamın üzerine şöyle krema ekliyorum. Bunu bir otuz kırk saniye kadar mikrodalgaya atacağım. Şimdi çikolatam ve kremam bir araya geldi. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi bunu kenara alacağım ama eğer istediğiniz daha böyle sıvı bir kıvamsa o zaman biraz daha krema ya da süt ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle hafif macun kıvamında istiyorum. Şimdi bunu kenara alacağım ve bekleteceğim. Şimdi fırın kağıdımı, yani yağlı kağıdımı fırın tepsime yerleştirirken bu kullandığım malzemeden birazcık böyle yapıştırdım ki havalanmasın. Böylece çok daha sabit kalacaklar. Çıkarttım ve böyle tepsime sıkarak yayıyorum. Ben ikiye böleceğim. Tepsinin içinde de.
Yerleştireceğim fırın kabına göre yapıyorum. Daha büyük yapacaksanız tarifi çift yapabilirsiniz. Şöyle bir kaşıkla da hafifçe düzleştiriyorum. Fazlasını biraz bu tarafa alacağım. Şimdi bunu daha önce ısıttığım iki yüz derecelik fırına atacağım. Yaklaşık yarım saat kırk dakika içerisinde profiterol hamurum, yani ekler hamurum daha doğrusu, ikisi de aynı choux pastry diye geçiyor. Hamurum hazır olacak. Sonra da ekler pastamızı dizmeye başlayacağız. Şimdi fırına atıyorum. Bu sırada da biz diğer malzemelerimizi oda sıcaklığına getireceğiz. Şimdi ekler hamurlarım pişti. Zaten böyle yayvan bir tane yapmıştık. Çok da kabarmasını istemiyorduk. Şöyle iki parçamız var. Ben böyle bir ızgara telinin üzerinde havalandırdım. Daha çabuk soğuyor. Bir de e, altı daha hafif oluyor. Şimdi bunun bir tanesini, şu küçük olanı alalım. Kabımın altına yerleştiriyorum. Üzerine pastacı kremamı ekliyorum. Kalın bir katman yapacağım. O yüzden hepsini kullanıyorum. Şöyle yayıyorum. Üzerine ikinci katmanı koyacağım. Şöyle bastırıyorum. Ve son olarak bitirmek için üzerine ganaşımı dökeceğim. Onu da şöyle yayıyorum. Bir on on beş dakika kadar dolaba atacağım. Eğer dışının daha sert bir ganaş olmasını istiyorsanız daha uzun süre tutabilirsiniz. Ama ben böyle hafif kremamsı dokuda kalmasını tercih ediyorum. O yüzden maksimum yarım saat dolaba atacağım. Dinlenecek. Sonra da çıkartıp dilimleyip içini göreceğiz. Sıra dilimlemeye geldi. Şöyle ortadan kesiyorum. Ekler pastamız da bu şekilde hazır olmuş oldu. Çok lezzetli, çok pratik, hatta profiterol ve ekler yapmaktan çok çok daha kolay bir tarifle karşınızdaydık. Umarım tarifi beğenirsiniz. Kanalda buna benzeyen diğer tarifleri videonun sonuna koyacağım. Onun dışında kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.